Küçükçekmeceli komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Birlikte bakalım. Trabzon Rüzgârı Küçükçekmecemizde esti. Küçükçekmecemizde Karadeniz kültürünü yaşadık. Etkinlikte yöresel oyunlar, tatlar ve bolca eğlence vardı. Dönüşüm parklarımızda. Tevfik Bey mahallemizdeki parkı Sıfır Atık Parkı'na dönüştürüyoruz. Şehit aileleri ve gazilerimizin yanındayız. Boğaz turunda şehit ailelerini ve kahraman gazilerimizi misafir ettik. Çocuklarımızın beslenme çantaları bizden. Kentte eşitliğin adresi Küçükçekmecemizde çocuklarımızın beslenme çantalarını sevgiyle dolduruyoruz. Yarımburgaz ve Yeşilova mahallelerimizde yaşam var. Yarımburgaz ve Yeşilova mahalleleri yaşam merkezlerinde birçok eğitim, kurs ve hizmet var. Yolunuz düşerse sizi de bekleriz. Önümüzdeki hafta adım adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.